Allah Teala Hazretleri İsra suresinde buyuruyor ki, elini bağlı olarak boynuna asma. Müslümanlara sadaka verirken, zekat verirken ölçünün ne olduğunu öğretmek adına örnek veriyor. Elini bağlı olarak boynuna asma. Hani kolunu kıranlar elini nereye asarlar? Bir bez koyarlar, boynuna asarlar. Bu ne demektir? Ben bu kolu kullanamam. Şimdi bizim kolumuz sağlam. İstediğimiz gibi kullanabiliriz. Ama zekat vermeyen, sadaka vermeyenler mana olarak elini boynuna bağlamış demektir. Bu elini cebine atamıyor. Cebinde akrep yok. Ejderha var. Atamıyor. Ne zekat veriyor ne sadaka veriyor. Nasipsiz. Elini boynuna bağlamış demektir. Araplar zekat ve sadaka vermeyene elini boynuna bağlamış derler. Allah'ın tabiridir bu. Elini boynuna bağlama. Ver. Ama büsbütün de açıp saçma. Hepsini açıp saçma. Tamamını da verme. Sonra kınanmış, pişman bir halde oturup kalırsın. Sonra münafıklar, İslam düşmanları seninle alay ederler. Bak namaz kılmıyordu, bizimle içki içmeye geliyordu, zengindi. Allah yoluna girdi, kapıldı bir sohbetlere, ilim meclisine. Bütün servetini zekat olarak dağıttı. Halbuki yüzde iki buçuk. Allah ondan yüzde iki buçuk istiyordu. O çok havaya kapıldı, gaza geldi, bütün servetini dağıttı. Şimdi fakir. Fakirleşti. Aptal, salak. Bu münafık, bu Yahudi, bu İslam düşmanı İslamiyet'e gelir mi? Gelmez. Kendisinin de öyle olacağını düşünür. Yanlış bir örnek oldun. Allah sana bunu emretmedi, sen yanlış bir örnek oldun. Gereğinden fazlasını yaptın, dinde aşırıya gittin. Allah bunu istemiyor. Çoluk çocuğunu harca diyor Muhammed Aleyhisselam. Etrafındaki insanları harca ama tamamını elden çıkartma.